Hanımlar, beyler, sevgili oyun severler, hepiniz kanalımıza ve GTA 5'in yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. En son bildiğiniz üzere FIB binasında gerekeni yapmıştık ve FIB binası görevini tamamlamıştık. Bölümün sonunda Barry bizi aramıştı ve buluşmamız gerektiğini söylemişti. Konuşacakları olduğunu söylemişti. Bakalım Michael karakteriyle Barry'e doğru gidelim. Bu bölümde bizi bakalım ne gibi maceralar bekliyor. Arkanızı yaslandıysanız tadını çıkartın. Hepinize iyi seyirler. O ne ya?
That bastard's stealing my bike again! Hey, where the hell are you going with my bike?
Lan motorunu çalmış adamın. Gel lan buraya. Hırhız. Oğlum nasıl gidiyor? Seni var ya havaya uçuracağım ya. Kodumu uçuracağım böyle. Baba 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 makasa bak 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 bak.
Leave me the hell alone.
Söylemiştim. Söylemiştim.
Take it. I can't afford another hospital bill.
Ölmemiş ya. İşe bak. Evet, bugün Michael takım elbise giymedi. Biraz rahat takılsın dedim. O yüzden takım elbise giydirmedim işin açığı. Biraz da serbest stil takılsın. Hak etti. Onca işin gücün üzerine takım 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 yorulmuştur. Biraz kısa kolluyla takılsın.
No way, you fucking got it! Oh, thank fuck you've got it. Thanks, man. Seriously, you saved my ass.
Al motorunu, sahip çık. Belini kırarım bak.
Oh, you're the man, buddy.
Kaskını da al.
Ah, forget it. I gotta pretend like I'm a good guy sometimes.
Düzgün kullan. Kask takmıyor salak. Ulan 3-5 bir şey ateşleseydim be. Taksi. Ulan.
Hey, you!
He işte ya, benim de beklediğim bu.
Really? Órale! I ain't know how to Yeah.
Kısmetimiz arkadaşlar.
Floors.
Bir taksi gider, bir taksi gelir hayatta.
Hey, my man, where you going?
Aynen, sen bizi götür oraya.
Pacific Bluffs.
Öbürünün müşterisi varmış.
All right, let's hit the road.
Ama şansa bakın ki hemen arkamızda bir taksi daha vardı. İşte hayat da böyle arkadaşlar. Bazen ümidi kesersin ama arkanı göremediğin için gelecek güzel şeylerden haberin olmayabilir.
All right, brother, here we are.
Eyvallah, eyvallah kardeşim. Görüşürüz, kendine iyi bak. Hayırlı müşteriler. Ulan nerede bu adam ya? Yine arka tarafta mı? Arkadaşlar bu arada çok özür dilerim. Başlangıcında Barry demiştim. Biraz hatlar karıştı açıkçası. Dave aramış bizi. Bir önceki bölümün sonunda. Ben yanlışlıkla Barry dedim size. Kusura bakmayın. Kelime hafızam biraz kalabalık da. <laughs> Arada böyle karışıklıklar olur. Dediğim gibi tekrardan kusura bakmayın. Yalnız sen neredesin ya? Bizi koşturdun anasını satayım. Lan bu taksici bizi yanlış yere mi bıraktı? Oha be oha. Cehennemin dibine kadar gitmişsin, az daha gideydin. Bu nedir be kardeşim? Hayda. Oğlum neredesin?
Arkadaşlar şöyle yapalım. Siz buraları gereksiz izleyip de sıkmayın yani sizleri. Dave'in yanında görüşürüz.
Ah, see? Davey, that's why we're such great friends, huh? We're old school. We like old-fashioned things. Newspapers, celluloid. Good guys, bad guys.
We're friends?
Well, I don't know. You tell me. We did what you said, right? Got those people off your back? Now you're gonna do like you said and cut me loose, right?
Gazete okuduğu için Michael dedi ki işte belki de seninle iyi arkadaş olmamızın nedeni de bu dedi.
Things are not going to work out quite that way.
İnsanların şu anda artık yapmayı bıraktığı
There's a bit of a problem.
That's right, Davey boy, you could say that.
şeyleri yapıyoruz ikimiz de. Eski kafalıyız gibisinden konuştu yani.
Steve, I told you I would handle this.
Oh, because you've handled everything so fucking well so far, haven't you?
İti an çomağı hazırla diye de boşuna dememişler.
All right, I admit things have been a little unorthodox, but...
Unfucking orthodox!
Tam bundan bahsediyorlardı.
You've ruined my career! Agent Sanchez, arrest these men, both of them.
Oh, Steve, come on, please.
Oh, whoa! You fucking kidding me? Arrest me for what?
For multiple counts of every fucking crime under the fucking sun.
Oh, well, then let me rephrase. Why?
Why? Because.
Because you don't want me to testify in court about our various business dealings, right?
Agent Sanchez, apprehend the suspect!
Agent Sanchez, you'll do no such thing. Now, Steve, we agreed to speak to Michael, to try and explain things to him. Not this. This causes problems for us all.
Okay, okay. Then put your gun down and we'll talk.
After you, buddy.
Come on, where's the trust?
You can do better than that.
They know or think they know that I'm the one that was behind the incident.
Uh-huh. And now you want me to clean up your mess again, right? Before I end up at the bottom of the ocean. Fucking good luck with that.
Put the weapons down, boys. Fun time is over. We've got you. Anti-American activity.
Put your weapons down, all of you!
Who the fuck are you with?
With me!
You fucking rat. I knew you didn't have the balls for this. For the record, I'm a patriot. I love my country.
Put the weapons down.
Fuck you! We all know you agency boys are ball deep in a plot to drive up your funding by any means necessary. Put the guns down, gentlemen.
Who the fuck are they?
Fucking Merryweather! What are they doing here?
Steve, put your gun down.
Oh, same goddamn leg!
Go! Fuck! Bullshit.
Mike, this your frequency? Let's RV at the end of the walkway, top of those stairs.
I ain't going anywhere, Davey, until some more of these guys kill each other.
Wait, hold it well. All right, three, no, watch out, watch out!
Look out, everyone!
Arkadaşlar kısaca bir olaya özet geçeyim size. Bu herif bizi tutuklamaya kalktı. Bizim işte bir ajan vardı ya, benim kızıp durduğum. O bizi tutuklamaya kalktı.
What happened to Haynes?
Dave de bizi korudu.
He get caught in the crossfire?
Don't worry about Haynes.
Tutuklama falan yok dedi kısaca.
He's probably out.
Biz de dedik işte gerekeni yaptım dedik. Bizi ne için tutukluyorsun dedik. Yaptığın kötü şeyler için seni tutukluyorum dedi.
End of the building.
O yanında geldiği ajan da Michael'a silah çekti. Dave de ona silah çekti. Gördüğünüz üzere zaten. Kimse kimseyi tutuklamıyor dedi. Bu herifin yanında gelen ajan da zaten onu kandırmış.
Oh, let me out of here!
Bunları falan çağırmış.
I'm a civilian!
Satmış yani kısaca onu. İşte gerisini de görüyorsunuz.
Someone tell me. We got orders.
Şimdi Dave'le buluşacağız.
Okay, I'm going down. We meet in the courtyard by the fountain.
Cock-sucking asshole.
Vurmadık mı onu ya? Lan daha kaç kere vuracağız? Niye bir şey olmadı buna? Nasıl yaşıyor ya? Lan vurdum vurdum, daha kaç kere vuracağım? Kan çıkıyor adamdan. Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah. Abi bu oyunda ne kadar tuhaf şey varsa benim başıma geliyor ya. Görüyorsunuz işte arkadaşlar.
Gonna die, bitch!
Yani şunun için uğraştık arkadaşlar.
Oh, the fuck?
Hey! If anyone's gonna kill you, old friend, it's gonna be me!
Oh!
You here to finish the job, T?
No, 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 no. I'm just here for the opportunity. Now run!
Touching reunion and all, but I'm about to get jumped by a team of rogue agents.
Şu herifler falan bug'a girdi. O yüzden
T, you got the vantage point. Give Dave a hand.
This is the guy who iced Brad and would ice me? I'd be better off putting my sights on him.
Hames made it out of here, and there's another group of agents looking into our shit. Right now, you're not in the position to let our only friend in the Bureau get killed.
We're clear. I'm moving up to the reflecting pool. Get down here, Michael.
The longer you take, the longer I gotta wait to kill you, Em. Some more of Dave's colleagues on the way.
So tell me, Davey, who are these Bureau men trying to kill me?
They're a corrupt division or on the IAA payroll.
Look out!
Merryweather Bird incoming. These guys don't have a funding problem. Someone's got to bring down the buzzard before it blows us up. How you doing up there?
I thought you were in the USA. This is so not cool!
What happens to Hayes? You aren't gonna pop him at the water cooler on Monday?
I'm not popping Steve. Jesus. I'll get close to him and I'll try to control him. That's if we get out of here alive.
Ain't this a bloodbath? What are Merryweather doing at this party?
You tell me. You're the one hitting their planes, trains, and boats.
Just trying to earn a dime.
Well, your dime put us on their radar, and I don't know how we're gonna get off it.
They didn't mention this shit in the guidebook!
I'm between the fountain and the reflecting pool. Come on!
I kill for a living! Reloading here!
yettim kardeş.
Keep your head down.
Sol bende. De soldan gelen kimse yok herhalde. Karışık takılalım. Random.
Let's move on these guys! Go!
Göster kendini hadi.
Any other divisions of government want to show up? How you doing, Davey?
More Merryweather coming up the building opposite me!
This thing's gotta burn out!
Oh, we've had enough casualties today! Nice move assaulting an elevated position, you dicks! They're done! I gotta get out before someone clocks my chopper.
Bu arada Trevor yardım etmesinin sebebi
Hey, thanks, T.
This is our shot. I'm making a run for the parking lot.
işte beni öldüreceksin falan filan dedi. De barışırlar ya herhalde.
Get clear of the fog.
Say something! Get out the way!
Come on, it's over here! This many bodies, there'll be cars in the lot. Put as much dirt between you and this place as you can. And do not contact me until you're absolutely sure you're clear. This one's mine. Good luck.
Mike, before you disappear, we need to have a conversation. So conversate. Not here. Meet me behind the pawn shop in Morningwood.
Hadi git, koruyorum seni, git. Adam gitmiş bile zaten. O ne ya bunlar? Abi bunlardan her zaman bulamayız ha. Şunu bir deneyelim bakalım. Hadi alalım ya. Yavaş yavaş ama belki modifiye ederiz ileride.
Another chopper.
Tamam hallederiz ya. Gelsin bakayım helikopter. Sen bana göster onu. Of.
Oh, crap!
Nerede? Göstersene lan kendini çakal.
Shit!
Heybetli. Duruşu güzel. Belki dediğim gibi modifiye ederiz ileride. Garajımızda dursun bir tane ya. Bir şey olmaz. Ay. Abi bu neymiş ya? Benim kararsızlık seviyesi. Abi yandaki de güzel ya. Bu ne? Nereye denk geldik böyle? Siz neredeydiniz bu zamana kadar?
Abi bunu alalım ya. Bunu modifiye edersek var ya, manyak bir şey olur bence. Ben şansımı bundan yana kullanacağım. Arkadaşlar diğerlerinde de aklım kaldı ama şu açı verişe baksana ya. Diğerlerinde de aklım kaldı ama dediğim gibi bunu modifiye edersek çok başka bir şey olur diye düşünüyorum. Umarım beni yanıltmaz. Bakacağız. Garajımızda bulunsun. Hareketin sonunu tam getiremedik ya. Neyse olur öyle.
Well, that was fun.
What are you doing smoking, huh? Come on, no, no, no. That's bad for you, don't you know, huh?
Sigara seni öldürür, sigarayla ne işin var dedi.
Yeah, well, maybe it's got a little something to do with being caught in the middle of a three-way firefight between two government agencies and a private militia. You know, it gets me a little stressed out.
Okay, but we still need you alive, Mikey boy. I mean, you know, at least for now. Unless, of course, you have another surprise for me. Huh? Maybe something to do with another inappropriate friendship?
Yeah, that wasn't exactly Dave's fault.
No, no, no. He's just the friendly face of a corrupt government agency looking to further his career by dealing with an equally corrupt and full to the fucking brim with bullshit low-rent hood.
Listen, Trevor, listen, I've been meaning...
You know, I've been meaning to tell you, you know, what, homie? What have you been meaning to tell me, huh? That you stabbed me in the back, or that you were and always will be a worthless wretch who deserves to be put under.
Yeah, well, what the fuck did you come back for?
Clear as fucking day. Oh, you know why.
Ah, no, no, no.
One last score. Mm-hmm. And if it goes good, guess what? I don't have to put a little bullet in your head. But if it goes bad, well, that's okay too. Because then you and I get to go to hell. And I get to spend the rest of eternity with you, tormenting you.
Well, I guess it's on then.
Yeah, I guess it is. Call Lester. Let's go. On speakerphone.
Hey, it's me.
I know. How'd it go?
Just fabulous. Ran into an old friend. Matter of fact, he saved my ass.
Ooh, we're all friends now. Suppose a group hug's out of the question? <laughs>
He wants to, still go on the final victory tour.
All right, when it looks like it's a go, I'll contact you. And remember this, gentlemen. If we pull this off, we will be making history. Sordid, nasty, depraved history. But history nonetheless.
All right. There, you happy?
Fucking thrilled. Don't forget, amigo.
Keep my eye on you.
Yeah.
Buradan anlayacağımız Trevor'ın bize güveni kalmamış arkadaşlar. Şöyle bir kısaca özet geçeyim size. Son bir iş istediğini söyledi Trevor. Önemli olan yerleri şöyle altını çizerek özet geçiyorum. Son bir iş istedi. Eğer yapabilirsek, tamamlayabilirsek işi dedi. Seni öldürürüm dedi. Tamamlayamazsak dedi, ölürsek dedi, cehennemde görüşürüz dedi. İşte o da ayarlayacağını falan söyledi Michael. O da Lester aramasını söyledi. Hatta bize o kadar güveni kalmamış ki hoparlörü alıp konuşmasını istedi. Ondan da onayı alınca yani bu işte bizimle olacak. Bir büyük bir iş daha yapacağız. Bu da bu bankayı altınları altınları soyma işi olacak büyük ihtimal. Konuşmuştuk hatırlıyorsanız. Önceki bölümlerden o konuşmaları hatırlarsınız zaten. Büyük vurgun, büyük vurgun diyorlardı kendi aralarında. O işi hep beraber tamamlayacağız sanırım. Evet, buraya bölüm sonu diyelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup videolarımızdan anında haberdar olabilmek için bildirim zillerini de açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.